Öyle bir laf oldu ki şimdi beni direkt bozmaya çalıştı. Seni ne hallerdeyken neler yaptılar sana, bana telefon ağlayarak açtığın zamanları unutmamışım ben. Ben sana yaptığım şeyleri hiçbir zaman anlatmam. Ama sen bana bazen haddini aşıyorsun. Haddini bazen hakikaten aşıyorsun. Ben sana kıyamıyorum çünkü seni çok seviyorum. Ama ben sana bugüne kadar hiçbir şekilde sert vurunmadım, sert davranmadım, kötülük düşünmedim. Düşünmem de haddim de değil. Çünkü ben koruyucuyum. Her zaman korurum. Sevgiyle korurum. Ama sen beni bugün hakikaten olağanüstü üzdün. Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Sana orada verecek bir cevabım vardı ama vermedim. Veremem. Verirsem şerefsizim. Veremem. Burada sen bizim misafirimizsin. Ay siz karışmayın ha, biz kendimiz hesaplaşıyoruz ya. Hesaplaşıyoruz. Ama kırıldığımına soruyorum. Kırıldım. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi.
Kimse beni pezevenklerin elinden almadı. Beni dövdüler adamlar. Ben aslan gibi evime gittim. Tamam mı? Olabilir. Siz bana kırılmış olabilirsiniz. Fakat ben size bir hata yaptığımı düşünmüyorum.